Aralık ayının dondurucu soğuğunun hüküm sürdüğü bir sabah vaktinde, kış mevsiminin tüm şiddetini hissettirdiği bir atmosferde uyandığınızı zihninizde canlandırarak bu tarihi sahneye giriş yapın. Bedeninizin kontrolünü ele geçiren şiddetli bir açlık hissiyle boğuşuyorsunuz ve soğuğun etkisiyle vücudunuzun kontrolsüz bir şekilde titrediğini fark ediyorsunuz. Ancak tam bu sırada fiziksel sınırlarınızı zorlayacak bir zorunlulukla karşı karşıya kalıyorsunuz. Buz kütlelerinin yüzdüğü, dondurucu bir nehre girmek ve su seviyesi omuz hizasına, hatta boynunuza kadar yükselirken karşı kıyıya ulaşmak zorundasınız. Nehrin diğer yakasına baktığınızda ise sizi bekleyen manzara dehşet vericidir. Binlerce İberyalı savaşçı, Galyalı süvariler, Afrikalı paralı askerler ve devasa savaş filleri, savaşa hazır bir düzen içerisinde sizin gelişinizi beklemektedir. Durumun vahametini artıran en kritik detay ise şudur. İçine düştüğünüz bu durum, tesadüfi bir olaylar silsilesi değil, en ince ayrıntısına kadar planlanmış kusursuz bir askeri tuzağın sonucudur.
They will cross the river here, expecting a frontal clash. Your cavalry must hold the flanks until the center bends.
Tarih yaprakları milattan önce 218 yılının 18 Aralık gününü gösterdiğinde, Kuzey İtalya topraklarında bulunan Trébia Nehri kıyısında toplanmış olan 40 Roma askerinin yaşadığı korkunç gerçeklik tam olarak buydu.
Every detail must be executed precisely.
Yaşanan tüm bu olaylar, tarihin kaydettiği en büyük askeri stratejistlerden biri olarak kabul edilen Kartacalı Hannibal Barca'nın zekasının ve planlamasının bir ürünüydü. Bu anlatı, Roma'nın o güne kadar karşılaştığı hiçbir düşmana benzemeyen, stratejik derinliği ve taktiksel zekasıyla eşsiz bir rakiple yüzleştiğini acı bir tecrübeyle öğrendiği Trébia Nehri Muharebesi'nin detaylı tarihçesidir.
It was here, in 218 BC, that Hannibal descended from the Alps, bringing the war.
Tarihsel anlatıma derinlemesine devam etmeden önce, dönemin savaşçı kültürlerini anlamak adına önemli bir kaynak önerisinde bulunmakta fayda vardır. Vikingler, Kuzey halklarının kesin tarihi. Eğer Vikinglerin kim olduğunu popüler kültürün yarattığı çarpıtılmış barbar imajının ötesine geçerek gerçek tarihsel veriler ışığında anlamak isterseniz, bu eser konuya dair en kapsamlı bilgileri sunmaktadır.
This amount of silver and the silk roll. That is acceptable for the amber. Wise decision, trader. May your journey be prosperous. Hold fast to the mast!
Kitabın kapsadığı dönem, milattan sonra 6.
Secure the sail now! Aye, we hold! Watch the waves!
Yüzyıl ile 10. Yüzyıl arasındaki süreci ele almakta ve Vikinglerin Avrupa kıtasından Kuzey Amerika'ya ve Asya'ya kadar uzanan geniş coğrafyadaki yolculuklarını detaylandırmaktadır.
Finest wool from the north. Get your furs here. That makes for 2 coins. Out of the way! Watch the mud!
Yazar, Vikingleri sadece fetih yapan savaşçılar olarak değil, aynı zamanda denizcilik teknolojilerinde çığır açan yenilikler geliştiren ve karmaşık şehir yapıları inşa eden son derece yaratıcı bir medeniyet olarak bütüncül bir bakış açısıyla okuyucuya sunmaktadır.
And so, Thor raised his hammer high, striking the frost giant down. Tarihsel odağımızı tekrar ana konumuza çevirerek zaman çizelgesinde biraz geriye gitmek.
Ayrıca eser, bu halkın günlük yaşam ritüellerine ve sosyal yapılarına dair son derece detaylı bir inceleme içermektedir.
The terms Rome imposed are unbearable. We lost Sicily, and our treasury is empty.
Bu kaynağa ilgi duyanlar için ilgili bağlantı görselin köşesinde sunulmuştur. Tarihsel odağımızı tekrar ana konumuza çevirerek, Trébia Muharebesi'nde yaşananları tam manasıyla kavrayabilmek için zaman çizelgesinde biraz geriye gitmek ve olayların arka planını incelemek gerekmektedir.
İntikam hisleriyle dolan eşsiz bir rakiple.
Milattan önce 241 yılında sona eren 1. Pön Savaşı'nın ardından Kartaca'nın uğradığı ağır yenilgi bölgedeki dengeleri derinden sarsmıştı. Kuzey Afrika merkezli bir şehir devleti olan Kartaca, bu mağlubiyet sonucunda stratejik öneme sahip Sicilya adasını kaybetmiş ve Roma'ya astronomik boyutlarda savaş tazminatı ödemeye mahkum edilmişti. Bu durum karşısında büyük bir onur kırıklığı yaşayan ve intikam hisleriyle dolan efsanevi general Hamilcar Barca, dikkatini ve stratejik hedeflerini İber Yarımadası'na, yani günümüz İspanya ve Portekiz topraklarına çevirmişti. Hamilcar, bu yeni topraklarda Barca ailesinin kontrolü altında özel bir imparatorluk kurarak bölgedeki zengin gümüş madenlerini işletmeye başlamış ve yerel kabilelerden güçlü savaşçılar devşirerek ordusunu yeniden inşa etme yoluna gitmişti.
Silver mines here belong to Carthago noblemen. Cooperate, and your people will prosper under... Faster! Move those ingots! Weapons for the army wait for no man.
Hamilcar oğlu Hannibal'i de yanında götürmüş ve tarihsel anlatılara göre onu tanrıların sunağı önünde Roma ile asla dost olmayacağına ve ebedi bir düşmanlık güdeceğine dair yemin ettirmişti. Hamilcar'ın ölümünün ardından yerine geçen damadı Hasdrubal'ın da bir suikast sonucu öldürülmesiyle birlikte ordunun komutasını henüz 26 yaşında olan genç Hannibal devraldı.
This line here, the Ebro, marks the limit of our expansion according to the treaty.
Milattan önce 226 yılında Roma ve Kartaca arasında diplomatik bir antlaşma imzalanmış ve Ebro Nehri iki gücün İber Yarımadası'ndaki etki alanlarını belirleyen doğal sınır olarak kabul edilmişti.
And Hasdrubal agreed to this. We are bound.
Buna göre Kartaca nehrin kuzeyine, Roma ise güneyine genişlemeyecekti.
This day marks a new bond between our peoples.
Ancak nehrin güneyinde teorik olarak Kartaca etki alanında kalan Saguntum şehri, Roma ile bir ittifak kurarak dengeleri değiştirdi.
The Senate honors this alliance. Fresh grain, finest quality. Wine from the best vineyards.
Roma'nın sınırlarını ve sabrını test etmek isteyen Hannibal, milattan önce 219 yılında Saguntum'u kuşatma altına aldı.
2 obols per amphora. Make way for we full harder men. Move the ram into position. The treaty is broken.
Roma bu eylemi diplomatik yollarla protesto etse de askeri birliklerini zamanında göndermeyi başaramadı.
The Senate demands action. We must sail immediately. Hoist the sails.
8 ay süren zorlu bir kuşatmanın ardından Saguntum şehri düştü ve Kartaca'nın kontrolüne geçti.
Saguntum is ours. Glory to Carthage!
Roma Senatosu bu saldırının ardından Kartaca'dan Hannibal'in kendilerine teslim edilmesini talep etti.
I carry here in the folds of my toga a choice. I offer you war or peace. Choose.
Ancak Kartaca yönetimi bu isteği kesin bir dille reddetti.
We refuse to surrender our general.
Bu, diplomatik kriz ve restleşme, İkinci Pön Savaşı'nın patlak vermesine neden olan en önemli kıvılcımlardan biri oldu.
Choose war with...
Roma'nın savaş planı, geleneksel savunma ve saldırı doktrinlerine dayanıyordu.
I say we sail for Africa and strike the heart of Carthage. And I say we defend our interests in Spain.
Bir ordu İspanya'ya gönderilerek Kartaca'nın oradaki gücü kırılacak, bir diğer ordu ise doğrudan Afrika'ya çıkarak Kartaca'yı merkezinde vuracaktı.
The legions will be divided.
Ancak Hannibal, askeri strateji kitaplarında yazan tüm kuralları altüst eden bir karar verdi.
Sahilden değil, bu dağlardan geçeceğiz. Kimse bizi beklemeyecek. Roma'ya böyle varacağız.
Düşmanı beklemek yerine savaşı doğrudan İtalya'nın kalbine, Roma'nın kapısına götürmeye karar verdi ve İspanya'dan başlayarak karadan büyük bir yürüyüş başlattı.
Doğrudan İtalya'nın kalbine.
Hannibal, Rhône nehrini geçerek kendisini durdurmaya çalışan Roma birliklerini şaşırtmacalarla atlattı ve Avrupa'nın en büyük coğrafi engeli olan Alp Dağları'yla yüzleşti. Bu geçiş, lojistik açıdan tam bir kabustu. Hannibal ve ordusu, düşman kabilelerin saldırılarıyla, dar ve tehlikeli geçitlerle ve kış mevsiminin erken bastıran dondurucu koşullarıyla mücadele etmek zorunda kaldı. Tırmanışa yaklaşık 50 askerle başlayan ordudan, İtalya'nın Po Ovası'na ulaştığında geriye sadece 26 civarında asker kalmıştı. Savaş fillerinin neredeyse tamamını ve süvarilerinin önemli bir kısmını bu zorlu yolculukta kaybetmişti. Ancak İtalya topraklarına ayak basmasının yarattığı psikolojik etki muazzamdı. Hannibal artık Roma'nın kapılarına dayanmıştı.
Hold your position until my signal.
İspanya'da olması gereken Romalı konsül Publius Cornelius Scipio, ünlü Scipio Africanus'un babası, Hannibal'in Alpleri aştığı haberini alır almaz acilen Kuzey İtalya'ya geri döndü.
When they are committed, sweep down from the ridge and we must reach northern Italy immediately.
İki ordu, Milattan önce 218 yılının Kasım ayında Ticino Nehri yakınlarında karşı karşıya geldi.
Sounding the charge.
Bu tam teşekküllü bir meydan muharebesi değil, daha çok bir süvari çatışmasıydı ve Hannibal'in Numidya süvarileri Roma atlılarına karşı üstünlüklerini kanıtladı. Konsül Scipio çatışmada ağır yaralandı ve hayatını ancak oğlu olan geleceğin Scipio Africanus'unun tek başına atılarak onu kurtarması sayesinde sürdürebildi. Bu çatışma sonucunda Roma kuvvetleri geri çekildi ve Hannibal'in ordusundaki moral seviyesi yükseldi. Roma hakimiyetinden nefret eden yerel Galyalı kabileler Kartaca saflarına geçmeye başladı. Durumun ciddiyeti karşısında paniğe kapılan Roma yönetimi, Afrika'yı işgal etmeye hazırlanan diğer konsül Tiberius Sempronius Longus'a planlarını iptal etmesini ve ordusuyla birlikte Sicilya'dan kuzeye yürüyerek Scipio'ya yardım etmesini emretti. İki konsüler, ordu Trébia Nehri yakınlarında birleştiğinde komuta kademesinde ciddi bir görüş ayrılığı ortaya çıktı. Yaralı olan konsül Scipio, temkinli davranılması gerektiğini savunuyor. Kış şartlarının Hannibal'in ordusunu zayıflatacağını ve Roma askerlerinin Kartaca taktiklerine karşı daha fazla eğitime ihtiyaç duyduğunu düşünerek beklemeyi öneriyordu. Buna karşın konsül Sempronius Longus sabırsız ve hırslı bir yapıya sahipti. Konsüllük süresinin dolmak üzere olduğunun farkındaydı ve bir sonraki yıl yapılacak seçimlerden önce zaferin şanını tek başına üstlenmek istiyordu. Sempronius'a göre şartlar idealdi.
Roma ordusu sayıca üstündü. Kendi topraklarında savaşıyorlardı ve Hannibal lojistik destek üslerinden çok uzaktaydı. İki komutan arasındaki bu stratejik uyumsuzluk ve kişilik çatışması yaklaşan felaketin habercisiydi ve Hannibal bu durumu kendi lehine kullanmakta gecikmedi. Kartacalı komutan, Romalıların iç yapısını bilen Galyalı firarileri kullanarak son derece etkili bir casusluk ağı kurmuştu. Bu istihbarat ağı sayesinde düşman karargahındaki her detaydan haberdardı. Scipio'nun yaralı ve temkinli olduğunu, Sempronius'un ise fevri ve zafer arzusuyla yanıp tutuştuğunu öğrenmişti. Bu bilgi, Hannibal'in stratejisini kurması için ihtiyaç duyduğu en kritik parçaydı. Haftalar öncesinden tuzağını hazırlamaya başlayan Hannibal, Trébia Nehri yakınlarında kenarları sık bitki örtüsü ve çalılarla kaplı küçük bir su yatağının bulunduğu geniş bir düzlüğü muharebe alanı olarak seçti. Bu alan, gizli bir birlik yerleştirmek için mükemmel bir noktaydı. Hannibal, kardeşi Mago Barca'yı yanına çağırdı. Mago, abisine sadakatle bağlı, yetenekli bir savaşçıydı. Hannibal ona hayati bir görev verdi. Ordunun en seçkin askerlerinden oluşan bir süvari ve bir piyadeyi seçerek onları savaş alanının yakınındaki bu bitki örtüsünün içine gizleyecekti. Emir net ve kesindi. İşaret verilene kadar mutlak bir sessizlik içinde bekleyecekler. Savaş alanında ne yaşanırsa yaşansın, kendilerini ifşa edecek tek bir hareket dahi yapmayacaklardı. Mago ve birliği pusu pozisyonuna geçerken, Hannibal de Sempronius'un psikolojisini analiz etmeye devam etti. Romalı konsülün öngörülebilir, agresif, aşırı kendine güvenen ve kışkırtılmaya müsait bir karakter olduğunu biliyordu. Şimdi bu zaafları ona karşı kullanma zamanıydı. 18 Aralık sabahının erken saatlerinde, henüz gün ağarmamışken ve dondurucu bir soğuk ovayı kaplamışken, Hannibal planını devreye soktu. Numidyalı süvarilerini Roma kampına saldırmaları için gönderdi. Bu görev için en uygun birlikler onlardı. Çünkü hızlı saldırıp mızraklarını fırlattıktan sonra Romalılar karşılık veremeden geri çekilme konusunda ustaydılar. Bu bir gerilla taktiğiydi. Amaç fiziksel hasardan ziyade kargaşa yaratmak ve daha da önemlisi Romalıları öfkelendirmekti. Plan kusursuz işledi. Kampın dışındaki gürültü ve çatışma sesleriyle uyanan Sempronius, nöbetçilerin saldırı altında olduğunu görünce Scipio'ya danışma gereği bile duymadan ve düşünmeden tüm ordunun savaşa hazırlanmasını emretti. Romalı askerler uykularından ani bir şekilde uyandırıldı. Henüz tam uyanamadan ve kahvaltı yapamadan kıyafetlerini giydiler, silahlarını kuşandılar ve dondurucu soğukta sıraya girdiler. Nehrin diğer yakasında ise Hannibal'in askerleri erken kalkmış, ateş başında ısınmış ve karınlarını doyurmuşlardı.
Karnımız doydu değil mi? Evet, ateş de çok iyi. Romalılar aç kalacak.
Burada çok kritik bir detay daha vardı.
Kartacalı askerler vücutlarını yağ ile ovmuşlardı. Bu işlem sadece ısınmak için değil, aynı zamanda dondurucu soğukta kasların esnekliğini koruması ve soğuğun etkisini azaltması için yapılmıştı. Bu titiz hazırlık, yaklaşan göğüs göğüse çarpışmada belirleyici bir faktör olacaktı. Dinlenmiş, beslenmiş ve soğuğa karşı hazırlanmış olan Kartaca ordusu, Sempronius'un birliklerini bekliyordu. Sempronius, öfkesine yenik düşerek birliklerine Trébia nehrini geçme emri verdi. Gözünüzde canlandırın. Yaklaşık 40 asker, buz gibi suyun omuzlarına, bazı yerlerde boyunlarına kadar yükseldiği bir nehre giriyor. Akıntı güçlü, soğuk dayanılmaz boyutta ve askerler silahlarını suyun üzerinde tutmakta zorlanıyorlar. Birçoğu daha nehri geçerken bacaklarında ve kollarında his kaybı yaşamaya başladı. Karşı kıyıya ulaştıklarında Romalı lejyonerlerin vücutları hipoterminin etkisiyle titriyor, donmuş elleri mızraklarını ve kalkanlarını tutmakta güçlük çekiyordu. Bazıları donma belirtileri göstermeye başlamıştı bile. Karşılarında ise mükemmel bir düzen içinde kuru, sıcak ve savaşa hazır Hannibal'in ordusu bekliyordu. Roma ordusu yaklaşık 36 piyade ve 4 süvariden oluşan kağıt üzerinde etkileyici bir güçtü. Hannibal'in piyade sayısı 20 civarındaydı. Ancak asıl fark süvari gücündeydi. Ondan fazla atlısı, yani Romalıların iki katından fazla süvarisi ve ayrıca savaş filleri vardı. Kartaca ordusunun merkezinde, önceki savaşlarda Romalılardan ele geçirilen zırh ve silahlarla donatılmış, disiplinli ve deneyimli elit Libya piyadeleri yer alıyordu. Ordunun büyük bir kısmı İspanya'dan gelen İberyalı savaşçılardan oluşuyordu ve bunlara giderek artan sayıda Kuzey İtalya'nın Kelt kökenli, uzun boylu ve güçlü ancak disiplinsiz Galyalı savaşçıları eklenmişti. Bu, farklı dilleri konuşan ve farklı kültürlerden gelen paralı askerlerden oluşan bir orduydu. Onları bir arada tutan tek şey Hannibal'in karizması, ganimet vaadi ve Roma'ya karşı duydukları ortak nefretti. Hannibal, bu heterojen yapıyı tek bir vücut gibi hareket ettirmeyi başarıyordu. Savaş, merkezdeki piyadelerin geleneksel çarpışmasıyla başladı. Yorgun, aç ve donmuş haldeki Romalı lejyonerler, tüm olumsuzluklara rağmen disiplinlerini koruyarak Kartaca hattına doğru ilerledi. Başlangıçta Hannibal, savaş fillerini Roma süvarilerinin ve hafif piyadeleri olan Velites'in üzerine sürdü. Sonuç yıkıcıydı. Fillerin görüntüsü ve kokusu Roma atlarını paniğe sürükledi. Sadece hafif mızraklarla silahlanmış Velites birlikleri ise bu devasa hayvanlara karşı çaresiz kaldı. Ancak savaşın kaderini belirleyen asıl hamleler kanatlarda gerçekleşiyordu. Sayıca ve nitelikçe üstün olan Kartaca süvarileri Roma kanatlarına şiddetli bir saldırı başlattı. Numidyalı atlılar, Romalıların alışkın olmadığı vur kaç taktikleri uygularken, Galyalı ağır süvariler Roma formasyonlarını parçaladı. Kısa süre içinde Roma süvarileri bozguna uğrayarak kaçmaya başladı ve ordunun kanatları tamamen savunmasız kaldı. Bu durum, merkezde savaşan Roma piyadelerinin her iki yandan da kuşatılması anlamına geliyordu. Ancak en büyük felaket henüz gerçekleşmemişti. Savaşın en şiddetli anında Romalılar tüm güçleriyle merkeze yüklenmişken, Mago Barca beklediği işareti aldı. Bir anda Roma ordusunun tam arkasındaki bitki örtüsünün içinden iki seçkin asker fırladı. Romalılar için panik anlık ve dehşet vericiydi. Arkadan saldırıya uğruyorlardı ve Hannibal'in hazırladığı kusursuz pusu tam zamanında devreye girmişti. Roma ordusunun arka safları çöktü ve askerler her yöne kaçışmaya başladı. Hannibal, bir meydan muharebesini tam anlamıyla bir katliama dönüştürmüştü. Ancak bu kaosun ortasında her taraftan kuşatılmış ve binlerce arkadaşları ölürken, merkezdeki yaklaşık 10 kıdemli lejyoner olağanüstü bir disiplin örneği sergiledi. Deneyimli subayların komutasında umutsuz ama cesur bir hamle yaptılar. Sıkı bir kare formasyonu oluşturarak doğrudan Kartaca merkez hattının üzerine yürüdüler. Bu hedef seçimi belki bilinçli, belki de çaresizliğin getirdiği bir şanstı. Çünkü Hannibal'in merkezi, disiplinli Libyalılar yerine daha az organize olan Galyalılardan oluşuyordu. İlerleyen bu kompakt ve kararlı Roma kütlesi karşısında Galyalı hatları yarıldı. Bu 10 asker, Hannibal'in kuşatmasını yarmayı başararak düzenli bir şekilde Placentia şehrine çekilmeyi başardı. Ancak geride kalan 30 Romalı için kurtuluş yoktu. Binlercesi kaçmaya çalışırken buzlu Trébia nehrinde boğuldu. Binlercesi savaş alanında kılıçtan geçirildi ve geri kalanlar esir alındı. Hannibal ezici bir zafer kazanmıştı. Ancak bu zaferin de acı bir bedeli oldu. Savaşın ardından gelen sert kış koşulları, savaşta alınan yaralar ve yetersiz bakım nedeniyle savaş fillerinin neredeyse tamamının ölümüne yol açtı. Alpleri aşarak İtalya'ya getirilen düzinelerce filden sadece Surus adındaki tek bir fil hayatta kalarak sonraki seferlerde Hannibal'e eşlik edebildi. Roma'ya ulaşan yenilgi haberi şehirde büyük bir paniğe neden oldu. Kendi topraklarında, üstelik sayıca üstün olan bir Roma ordusunun bir işgalci tarafından yok edilmesi, Roma'nın özgüvenini temellerinden sarstı. Hannibal içinse zaferin getirileri hemen hissedildi. Kuzey İtalya'daki kararsız Galyalı kabileler, bu güç gösterisinin ardından kitleler halinde Kartaca saflarına katıldı. Hannibal binlerce yeni müttefik ve asker kazandı ancak savaş henüz bitmemişti. Bu büyük zafere rağmen Güney İtalya'ya giden yol tamamen açık değildi. Hannibal, kuzey ovalarında geçireceği zorlu bir kışla ve sonrasında Apenin dağlarını aşması gereken meşakkatli bir yolculukla karşı karşıyaydı. Bu yolculuk sırasında kaptığı bir enfeksiyon nedeniyle bir gözünü kaybedecekti. Roma kan kaybediyordu ama henüz yıkılmamıştı. Trébia Muharebesi, Hannibal'in İtalya seferinin sadece başlangıcıydı. Trasimene Gölü ve tarihin en yıkıcı kuşatma savaşlarından biri olan Cannae Muharebesi gibi daha nice zaferler onu bekliyordu. Bu tarihsel anlatımı ilgi çekici bulduysanız ve benzer içeriklerin devamını takip etmek isterseniz, içeriği beğenerek desteğinizi gösterebilir ve kanala abone olarak topluluğumuza katılabilirsiniz.
Helmets and mail go here. The shields are worthless. This armor will serve Hannibal well.
Ayrıca, ilginizi çekebilecek farklı bir tarihsel analizi içeren bir başka video önerisi de ekranın kenarında sizlere sunulmaktadır.